Hector Salamanco. Tamam, iyisin. Hiçbirini öldürdün sen savaşta.
Üç yıldızlı gavuru alnından vurdum.
Üç yıldızlı gavuru alnından vurdun.
Alnından vurdum.
Evet, üç yıldız polisiydi, komutanı neydi?
Polis, polis, polis komutanı.
Evet. Sen İngiltere'ye 1960'ta gittin değil mi?
60'a gittim.
Evet. Daha önce o zaman savaş bile çıkmadıydı.
Ha.
Evet, ondan sonra geri döndün.
Geri döndüm.
Geri döndün.
64'te geri 64'te savaş çıktı ayrı orada. Onda savaştım.
Onda savaştın.
Ha.
Okey. Yo, ne varsınız arkadaşlar? Öncelikle bütün başsağlığı dilekler için çok teşekkür ederim. Gerçekten iyi ki varsınız ya. Yeah, bugün yani dün gömdük ihtiyarı da bugün moralim biraz bozuk. Çıktım dışarı biraz hava alayım. Salonu açtım ama lazım mıydı geleyim eve de biraz kendimden yani yas tutayım, yani istemedim bir etrafımda biri olsun. Ama ona rağmen biz Redpill videolara devam ediyoruz. Lazımdır başka şeyler düşünelim. O yüzden video yapıyorum şimdi. Sırf hem kafamı dağıtmak için hem de belki biraz aydınlatma olur bu video. Okey. Bu zamanda kadınların inanılmaz seçenekleri vardır. Ya. Bir kadın, çirkin kadınların bile sosyal medyada inanılmaz seçenekleri vardır. Bir kadınların inanılmaz seçenekleri vardır. Bir de yüksek değerli erkekler, yani zengin erkekler, ünlü erkekler, yakışıklı erkekler, yani en üstte yani %10'un, %10'dan bahsediyoruz ya, erkeklerin %10'undan bahsediyoruz. Onların da inanılmaz seçenekleri vardır. Şimdi o gibi erkekler sürekli kız değiştirir. Sürekli kız değiştirir. Ve dediğim gibi daha önce dedim, onlar için fark etmez. Bazıları için çirkinin yanında yatar, şişmanına yatar, güzellerine yatar. Maksat gol atmaktır. Maksat kupa biriktirmektir. Her becerdiği kız bir kupa gol. Yani trophy. Maksat odur. Maksat egolarını tatmin etmektir. Çünkü bir erkek özellikle biraz içince, inan bana biraz içince Kız çirkin olsa bile fark etmez. Yeter ki iyi bir götü olsun, iyi bir memesi olsun. Ve budur olay. Kızlar da aynı şekilde, yani çirkin bir kız bile yüksek değerli bir erkeğiyle kolay kolay yatabilir. Çok seçenekleri vardır. O yüzden kızlar birçok iyilerini seçmiyorlar da kötülerini seçiyorlar. Şimdi ben size bir örnek vereceğim. Eskiden Netflix falan filan yoktu benim zamanımda. Benim zamanımda disk bile yoktu, DVD bile yoktu. Bizim zamanımızda kaset vardı. VHS. Böyle bir büyük bir kaset. Ve ben hatırlardım, bir film alırdım ve o filmi 100 kere izledim üst üste. Çünkü çok seçeneğim yoktu. Yeah, çok seçeneğim yoktu. Kasetler paraydı ve belli bir kuruşçuklarımı biriktirerek alırdım ben o kasetleri. O yüzden ben bir tane film, müzik de aynı. Bir tane film izlediğimde 100 defa izledim kendini. Televizyonda da bir film çıkıyor. Anten kullanırdık. Uydu bile yoktu o zaman. Anten. Bir film çıkınca beklerdik günler o film çıksın. Aa, çarşamba gecesi. Oh yeah, Police Academy var. Çarşamba gecesi. Beklerdim dört gözümle çarşambayı bir film izleyeyim. Ve videoda çekerdim kendini. Çekerdim kendini videoda kasete kaydedirdim kendini. Ve üst üste izlerdim kendini. Üst üste. Eskiden de ilişkiler de öyleydi. İlişkiler <clears throat> daha değeri vardı. Çünkü biz gidelim kız tavlayalım emek isterdi. Giderdik, konuşurduk. Yani öyle daha ne bileyim. Ve kızlar için de, yani kızlar da her erkek yakışıklı erkek bile birçok utanır gitsin yüz yüze konuşsun. O yüzden marifetti. Bizim zamanımızda kız tavlamak marifetti. Ya. Bu zamanda tavlamana gerek yoktur. Yakışıklıysan veya zengin veya yakışıklıysan da zengin arkadaşın var. Onun arabasıyla bir fotoğraf çek. Bam. Ondan sonra yazışırsınız. Yazışınca da işte düşüne düşüne yazan, giden bazı bazı yerlerden cut copy paste yapan, yine onları eklen, şirin şirin şeycikler söylen. Bu marifet değil. Bizim zamanımızda marifetti. Yeah. Ama bizim zamanımızda da böyle gibi değildi. Kızlar öyle hoppadak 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 zıplamazdı oradan oraya, oradan oraya, oradan buraya. Evet, İngiltere dahil. Yani ilişkiler daha uzun sürerdi. Bu zamanlarda boşanmanın bile en büyük sebepleri de boşanmaların sosyal medyadır. En büyük boşanma. Yani çünkü evli kadın bile kocasından usandı. Kocasından usandı.
Eskisi gibi bir ilgi göstermiyor bana. Tabii ki kendisi gösteriyor mu acaba? Ama ne olur? Birileri yazar kendine, aa işte senin kocan seni hak etmiyor, sen öyle harikasın, sen güzelsin, sen böylesin, sen öylesin. Gider okur, gider bakar DM kutusuna, bakıyor junk box'ta bir sürü mesajlar geldi gene hep iltifatlar. Ne olur der, <laughs> ben daha layıkım bundan. Ya. Seçenek arkadaşlar öyledir. Şimdi bak gelelim filme. Biz bu zamanda Netflix vardır. Netflix. Kaç defa öyle izleyin, sadece öyle resimciklere bakan, resimciklere bakan. Dedin, aa bu güzel görünür, bunun resmi güzeldir, bunun cover'ı güzeldir. Ben bunu izleyeceğim. Ya. İzleyin. Ama aklında diğer filmler vardır. Aklında diğer filmler vardır. O Netflix listesinin içinde. Ne olur? 5 dakika geçer o filmi izleyin. 5 dakika konsantre bile yapmadın o filme. Odaklanmadın bile o filme. Hemen de usandın. Ne yapan? Geçen diğer filme. Onu da bakan bu da iyi. Onun da yarısına kadar izlen. Yarısından sonra giden başka bir film izlen. Çünkü seçeneğin çoktur. Seçeneğin çok olunca bu insan şaşırır ve bir film izlemeye bile sadık olamaz. Yok ki ilişkide sadık olacak. Anlatabildim mi? Yani fazla seçenek insanı şaşırtır. Bu yüzden o erkekler ki çok yüksek level'lardadır. Onlar çok karı, karı becerirler ve hiç hep aldatırlar sürekli ve bu yüzden kızlar da böyle gibi adamları seçerler. Çünkü zannederler ki bunlar çok iyidir ve görünüş olarak onları seçerler. Çünkü sosyal medyada ilk görünüşe bakarlar. Görünüş. You know what I mean? Kendilerini filtre yaparlar. Erkekler de der bu tamamdır ya. Bundan olur bir şeydir. Ama öyledir arkadaşlar. Budur. Çok fazla options olunca insan şaşırır. 5-6 tane 5-6 tane kıza yazıyorsun, düşün. 5-6 tane kıza yazıyorsun ama bir tanesine bile tam ısınamıyorsun. İlk kim verirse sana onunla giden, onu ve o verdiği için de ha tamam ya bunu attım. Şimdi diğerine odaklanayım. Yanlıştır bunlar, yanlıştırlar ama this is how it is, man. This is the real redpill world that we're living in. You know what I mean? <laughs> Yani ben gerçekleri söylerim. You know what I'm saying? Kitap okumadan, you know what I mean? Kitap benim, bruv. You know what I'm saying? Kitap benim, fam. You know what I mean? <laughs> Bize 70'te doğdum, 80'li yıllarda büyüdüm, 90'lı yıllarda gençliğimi yaşadım, 2000'lerde de tam fırlamayı. So, yeah. You know what I'm saying? This is the life. Size söylüyorum. Bu zamanlarda şu insan oturunca da öyle düşünür ya çok, öyle geçmiş her şeyi analiz yapar man. Ve ben de maalesef çok takıntılıyım da bunların analizini yaptım. And this is it, man. This is it. This is it. Take the motherfucking redpill. Peace out.